Evet, abi olarak hayatımıza girdiniz, kaptan olarak devam etti. Şimdi hoca olarak da çok başarılı bir şekilde devam ediyorsunuz. Arkamızda da birçok Arda Turan görüyoruz. Arda Turan yüzleşme hayırlı olsun. Neler söylemek istersiniz hocam?
Öncelikle nezaketiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz. Ayaklarınıza sağlık bu sıcakta. Vallahi bu gerçek bir hikaye. Tamamından, başından sonuna kadar. Doğrular, yanlışlar, başarılar, başarısızlıklar. Hepsi gerçek ve tamamında insan olmayı anlatıyor aslında. Bu benim oğullarıma, eşime, isteyen gençlere bırakmak istediğim bir mirastı. Bütün olayları en içten halimizde anlatmaya çalıştık. Tabii ki kolay bir şey değil. Çok zorlandık çünkü yüzleşmek zor bir şey. Ama bütün olayların hepsine baktığınızda gerçekten iyi niyetli, vicdanlı birini göreceksiniz. Kimseyi isteyerek üzmeyen, hayatında en kötü şeyleri yaptığında bile kalbinden iyi şeyler geçiren. Ama hayat bildiğiniz gibi bunların hepsinin toplamı. Ve açıkçası bu yüzleşmeyle gurur duyuyorum.
Peki bu yüzleşmelerden en çok aklınızda kalan ya da arkanıza baktığımızda hangi Arda Turan'ın yüzleşmesi daha zordu ya da sizi yordu, zor?
Benim için her zaman en üzüldüğüm şey, her zaman söylediğim şey, Bilal abiyle olan yüzleşme beni her zaman çok yormuştur. Milli takımdaki prim konusu da üzmüştür. Çünkü neden? Bilal abi konusunu çok daha farklı çözebilirdim. Benim dostumdu, arkadaşımdı. Ne olursa olsun onunla alıp bir kahve içip neden böyle yaptın, neden böyle olduğunu anlatmak isterdim. Belki farklı çözümler olabilir. Milli takımdaki prim konusu da tamamıyla olmayan bir şeyin karşıma çıkması beni çok üzmüştü. Ama gördüğünüz gibi bu belgeselin içinde hepsini göreceksiniz. Yani herkes biliyorum ki zamanında beni çok sevdi. Bazıları hala seviyor, bazı insanlar. Herkes beni severken kendi istedikleri gibi bir Arda olmamı istediler. Halbuki bu olması mümkün değil. Yani örnek veriyorum, hep Beşiktaş forması giydim, Sebo forması. Süleyman Başkan'ı çok sevdim. Hastanede son günlerinde ziyaret etmiştim. Bir iletişimimiz olmuştu, bir bağımız var olmuştu. Her şeyden öte Türk sporu için muhteşem bir insandı. Onun formasını giymek bütün renklerden bağımsız benim için çok önemliydi. Ama dönüp geriye baktığınızda Galatasaraylı genç fanatik kardeşlerimiz ondan çok şikayet ettiler, çok laf söylediler. Dediğim gibi ben herkesin istediği Arda olamam ama kendi, kendi Arda olmam benim için önemli. Ne var? Ağzımdan kötü söze dikkat etmem lazım, şiddete dikkat etmem lazım. Artık iki çocuk babasıyım ve bir teknik direktörüyüm. Bu yüzleşme bunların hepsini barındırıyor aslında. O yüzden çok heyecanlıyım. Hem de ekiple de gurur duyuyorum. Bir defa Doruk'a çok teşekkür ederim, yapımcıya. Bana güvendi. Amazon'a çok teşekkür ediyorum. Umut Aral Hoca muhteşem bir yönetmenlik yaptı. Bana Begüm'le beraber muhteşem bir konfor alanı sağladı. Çok kendimi rahat hissettim. Güvenli hissettim. Yani duygularımı gerçekten anlatabileceğini gösterdi bana ve her şeyden önemlisi Possible ve Okan Can Yantır. Böyle bir belgesel yapabiliriz ama ben senin kupalarını sadece anlatmam dedi. Buna hazır mısın diye sordu. Ya ben ona evet hazırım dediğimde böyle bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyordum. <laughs> Yani dengeleriz, beraber anlatırız gibi ama gerçekten çok sert bir yüzleşme oldu. Göreceksiniz. Elimizden geldiğince de olayların dışındaki insanları kırmamaya çalıştık. Herkese hemen hemen konuşma fırsatı verdik. İsteyenler konuştu, istemeyenler konuşmadı. Ama güzel bir hikaye olduğunu, insana özgü bir hikaye olduğunu göreceksiniz.
Evet ama bu yüzleşmeyle birlikte başarılarınızı da tekrardan gözden geçirdiniz.
İyi oldu bak, doğru tarafa vurdun Hakim, bravo.
Evet, bu başarılara baktığınız zaman neler görüyorsunuz? Arkada hemen Galatasaray kaptanlığından Atletico Madrid, Barcelona ve şu anda Süper Lig'de oynayan Eyüpspor Teknik Direktörü beyaz sakallarıyla.
Şunu söylemek istedim hep. Ben bütün bu başarıları gezerek, eğlenerek yapmadım. Hayatım boyunca çok çalıştım, çok mücadele ettim. Hangi başarılı insana da bakarsam hep bunlara bakmaya çalışırım. Ne yapmış diye. Bu tarafta da bu hikaye var. Bugün Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanırken, birincilikten ikinciye çıkarken, ne kadar zorlanırken Avrupa'da 11 tane kupayı kazanırken bir fiil olayın içindeydim. Olaylara finallerde temas ettim. Asistlerle, gollerle. Bunlarla karşılaşmak, bunlara psikolojik olarak hazırlanmak çok zor bir hikayeydi. Bunların hikayesi var içinde. Çok güzel bir hikayeydi. Bence gençlere çok güzel örnekler var içinde. Çünkü görüyorsunuz şimdi olimpiyattan geldik. Çünkü çok ihtiyacımız var. Sporun muhteşem bir gücü var.